Merhabalar dostlar, arkadaşlar 4 Nisan 2025 kapanışına göre taban ve tavan olan hisselerin taban ve tavan olma istatistiklerini şöyle paylaşalım. Bunu niye nasıl belirliyoruz arkadaşlar? Tabanda bekleyen emirlerin son 7 günlük işlem hacmine oranına bakıyoruz. Eğer oran çok yüksekse büyük ihtimalle arkadaşlar yukarı yönlü veya tavana gitme olasılığı var. Eğer oran arkadaşlar çok düşükse yani çok da tavan veya daha yukarı gitme ihtimali biraz zayıf gözüküyor ama tek başına yeterli bir veri değil. Sadece arkadaşlar bir veri, onu söyleyelim. Ve bakalım taban olan hisselerden ilki Yaprak. 770 adet tabanda bekleyen emir var. Son 7 günlük işlem hacmi 599 bin ve %0.1 arkadaşlar. Tekrar taban olma olasılığı biraz düşük gözüküyor en azından pazartesi için. Ve bakalım hemen arkadaşlar taban olan hisselere Gündoğdu 553 bin emir bekliyor. Viking 210 bin, Ersu 256 bin, Cemtaş 11,5 milyon, Dakheyle 94 bin, Gürsel 148 bin, Etiler 1 milyon 700 bin, Rusya eski almadı arkadaşlar bu Rusya ismi. 3 milyon, SMRVA 1 milyon, Uşak'ta 16 milyon tavanda bekleyen emirler var gözüküyor. Son 7 günlük işlem hacmi ortalamasına baktığımız zaman en yüksek değer arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla Çemtaş'ta %75 olarak gözüküyor. Yani tavanda bekleyen emir sayısı 0.7 günlük emire tekabül ediyor. Son 7 günlük işlem hacmi ortalamasına baktığımızda. Arkasından baktığımız zaman Rusya yani eski Almat, Almat Yağ Sanayi veya Madencilik Sanayi yanlış hatırlamıyorsam %0, %60 olarak gözüküyor. Yani tavanda bekleyen emir sayısı 0.6 günlük bir emri var gözüküyor. Bunlar arkadaşlar artabilir de azalabilir de şuradaki kısımlar, yani neticede tavanda bekleyen emirler bazen fake olabiliyor. Yani yalancı olabiliyor şişik göstermek için. Ama tabii ki bizim için yine bir veridir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.